Bu videonun konusu Transformers Bluetooth kulaklık.
Siz dua edin ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Burada açıyoruz. Açalım kardeş. Oo. Nasıl bir şey acaba ya? Vay. Bu böyle o zaman kenara alıyoruz bunu. Kaldırıyoruz. Kulaklığımız burada. Burada ne var? Burada bir kutu çıktı. Bunun altı boş. Bu kutudan kullanma kılavuzu falan çıktı. Ne çıktı? Bir tane kablo çıktı. Şarj kablosu. Kulaklığımız burada. Vay, yalnız var ya. Şekilmiş ha.
Şekilsiniz ya.
Oğlum acayip bir şeymiş. Şunu böyle söküyoruz. Bu mu acayip bir şeymiş lan. Nasıl çıkıyor lan? Oy, bunu böyle itiyorsun. Bunu da böyle itiyorsun. Buradan şarj oluyor. Ama var ya oğlum şekilmiş ya. Oğlum çok iyiymiş lan. Oğlum mıknatıslı bir de bak. Şş. Oo, al yanında bunu böyle götür. O kadar açtık. Yani bilmiyorum. Çok denedim deminden beri bakın. Yani bu yanıyor, bu çalışmıyor. Bu bağlanıyor, bu bağlanmıyor. Şarj olurken de böyle ışık yanıyor işte. Transformers yazılı falan. Böyle şarj oluyor. Şarj edince oldu. Işık yandı. Normal bir Bluetooth kulaklık yani. Kanalıma abone olabilir, videolarıma like atabilirsiniz dediğim gibi. Stres yapmayın.